Bak şu insanların güzelliğine. Kaşı destan, gözü destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz. Bir gider bin geliriz, beni vurmak kurtuluş mu? Hor baktık mı karıncaya, kırdık mı kanadını serçenin, vurduk mu ya yavrulusunu karacanın? Sen olmasan öldürmek ne, zindanlarda çürümek ne, korka korka yaşamak ne? Değerli arkadaşlarım, Sayın İl Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli yöneticileri, belediye başkanlarım, belediye başkan aday adaylarım, değerli Yalovalılar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Gezi olaylarıyla birlikte farklı bir sürece girdi. Bu ülkenin gençleri apolitik dediğimiz, sadece marka düşünüyor dediğimiz, ülkenin sorunlarına kafa yormuyor dediğimiz gençler meydanlara çıktı. Bana bak dedi, başbakansan başbakanlığını bil, yaşam şeklime karışma dedi. Beni aşağılama dedi. Bana çapulcu deme. Bana iki ayyaşın yaptığı yasa deme. Bana sidikli deme. Beni hor görme, beni ötekileştirme, beni aşağılama dedi. Sana meydan okurum dedi. Kenan Evren'in tankı, senin toman var. Kenan Evren'in süngüsü, senin jopun var. Ama benim de inanmış bir yüreğim var dedi. Meydanlara çıktı. Meydanlara çıkınca başbakanın karizmasını çizdiler. Neyle çizdiler biliyor musunuz? Dünyanın her yerinde iktidarlar gençlerin, işçilerin, devrimcilerin, ona muhalif olanların şiddet uygulamasını ister. Yani der ki şu gençler, şu işçiler bana şiddet uygulasa da ben de onları şiddetle bastırsam der. Çünkü devletin elinde daha fazla şiddet vardır. Silahlı kuvvetler vardır, polis vardır, kolluk kuvvetleri vardır. Gençler bu oyuna gelmediler. Gezi Parkı'nda bedava bira dağıttılar. Taşkınlık yapsınlar diye. Araya ajanlar soktular. Gençler bu oyunlara gelmedi. Gençler mizah yolunu seçti. Mizah. Dedi ki seni tiye alırım. Seninle dalga geçerim dedi. Tabi mizah zeka ister.
Şiddeti şiddetle bastırırsın da mizahı mizahla bastırmak için zekan olması lazım. Bunlar orantısız güç kullandıkları gibi orantısız zeka da kullandılar. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye özgürleşecek, Türkiye demokratikleşecek, Padişahımız Efendimiz de bunu lütfuyla bize açıklayacak. Paket açıklıyor. Diyor ki, bir, andımızı kaldırıyorum. Sizleri şöyle alacağım. Andımızı kaldırıyorum. Neden kaldırıyorsun andımızı? Irkçılık kokuyormuş. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demek. PKK'ya bunun sözünü verdiniz mi? Önce bunu sormak lazım. Bunun sözünü verdiniz mi? Tabii ki verdiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde her sabah Amerikan çocukları Amerika Birleşik Devletleri bayrağına bağlılığımı bildiriyorum. Bu cumhuriyet Tanrı'nın altında sonsuza kadar yaşayacaktır. Özgürlük ve adalet hepimize diye ant söylerler. Fransa'da da vardır, İngiltere'de de vardır. Bu anttan ne istiyorsunuz siz? Peki İstiklal Marşı'nda da kahraman ırkımızdan söz ediyor. O zaman bu da ırkçılık kokuyor. Andımızdan sonra sırada İstiklal Marşı mı var? Bunu soruyorum. Bakın değerli arkadaşlarım. Alman Milli Marşı'nda ırkçı sözler vardır. İngiliz Milli Marşı'nda ırkçı sözler vardır. Amerikan Milli Marşı'nda ırkçı sözler vardır. Fakat hiçbir İngiliz, hiçbir Fransız, hiçbir Alman, hiçbir Amerikalı 100 yıl önce, 200 yıl önce, 300 yıl önce yazılmış ulusal marşının sözlerini değiştirmek istemez. Niye? Çünkü sembollere dokunulmaz. Eğer uluslar sembollerine dokunursa, andına dokunursa, marşına dokunursa, bayrağına dokunursa, değerlerine dokunursa onu yaşatmazlar. Ancak bizlerde vardır o entel dantel takımı, dönek solcular, cumhuriyet düşmanı gericiler, bölücüler hep beraber olmuşlar, bu ülkenin sembolleriyle uğraşıyorlar. Bakın bir başkası. Çok güzel bir tweet atmış birisi. Bu paketten ne çıktı diyor. Kürtlere 3 harf, Alevilere tabela, Romanlara daire, Süryanilere 270 dönüm tarla diyor. Olay bu. Kimi kandırıyorsun sen? Nevşehir Üniversitesi'ni Hacı Bektaş Veli Üniversitesi yapıyorsun. Teşekkür ederiz. Tabelayı astın. Sağ ol, teşekkürler. Hacı Bektaş Veli o bu Anadolu'nun önderidir.
Hoca Ahmet Yesevi'den, Horasan erenlerinden Anadolu erenlerine, Hacı Bektaş-ı Veli'ye, Mevlana'ya, Yunus'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bu topraklar hep çok şey borçludur. Ama kimi kandırıyorsun? Sayısız teklif vermişiz. Demişiz ki farklı inanç grupları var bizim ülkemizde. Demişiz ki cemevleri ibadethane olsun. Önerge vermişiz. Genel kurulda AKP oylarıyla bunu reddetmişsin. Yine meclise gelmişsin, ayrımcılık yapmışsın. Biz demişiz ki Alevi kardeşlerimize haksızlık oluyor. Bu doğru değil. Gelin bu haksızlıkları giderelim demişiz. Sivas'ta insanları cayır cayır yakanların avukatlarını milletvekili yapmışsın, bakan yapmışsın. Sivas'taki zaman aşımı kararına hayırlı olsun demişsin. Benim için ibadethanedir demiş bu ülkenin yurttaşlarının bir kesimi. Sen oraya gitmişsin, cümbüş evidir demişsin. Sen bütün bunları yaptıktan sonra özgürleşmek adına, demokratikleşmek adına Alevileri kandırmak istiyorsun. Şimdi diyorsun ki nasıl nifak sokarım? Nasıl nifak sokarım? Tunceli'nin adı Dersim olsun derim. Bu Alevileri diyorsun, Tuncelileri içinden çatlatırım diyorsun. Adama şu soruyu soracaklar o zaman. Senin 11 yıllık iktidarında sen hiç Tunceli'li bir genel müdür yaptın mı? Hiç müsteşar yaptın mı? Bıraktım onları, sen bir tane polis memuru yaptın mı? Bütün bunları yapmadıktan sonra nasıl olur da insanları kandırmaya çalışıyorsun? Bakın, bu paket demokratikleşme paketi değildir. Bu paket bir seçim paketidir. Diyor ki zannetmeyin ki diyor bu paket son olacak. Yenileri gelecek diyor. Yani diyor ki PKK'ya göz kırpıyor. Ya kardeş diyor, hepsini yapamadım. Acele etme. Sırayla diyor gelecek, hepsini halledeceğim diyor. Bundan kurtulmanın bir tane yolu var. Bundan kurtulmanın yolu bunları önümüzdeki yerel seçimde yere sermemiz lazım. Hep beraber.